Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TüccarCraft'ın üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, az önce iki kere tamamlanan kayıt sorunu oldu. Ee, birincisinde anlamadığım bir şekilde kendi kendine kapandı. İkincisinde de şarjım bitti. Yani şimdi dolabildiği kadar doldu işte, daha yüzde on üç falan doldu. Ee, bölümlerde ne yaptığımızı söyleyeyim. Giden bölümlerde e, bu zırhları e, yaptık bir. Sonra işte bu kütüphaneleri yaptık. E, bu geçen bölümde şuradaydı. Onu oraya aldık. Şu Nether portalını tamamladık. Şimdi e, Nether'a gideceğiz. En sonki bölümde maden falan yapmıştık. Ölmüştük hatta. E, şu botu yapıp ona e, kitabımız vardı. Onu basmıştık. Şimdi Nether'a gideceğiz. E, Game Rule Keep Inventory hariç hile yok. E, burayı da Creative'den yapmadım. Creative'den. Ya ses kapalı mı? Evet. Çünkü video çok ses yansıyor. Telefonla çektiğim için. De çıkabilirsem. Heh, çıktım. Aa, bir dakika ama. Biz e, piglinlerin olduğu sürümdeyiz. Şöyle bir şey yapalım. Geri gidelim. Geri geldik. Şuradan koşalım. Botumuz iyi. Kafa kafalıkta bir tek şey yok. Büyümüz yok. E, o yüzden şuradan elma, ay altın kafalık yapacağım. Buna değil bu arada, buna gireceğiz. Ee, şuradan şunların da hepsini çevir. Bu arada şey için değil onlar. Cahil mahil demeyin şimdi. Ee, kafalığın nasıl yapılmasını bilmiyor demeyin. Piglinlere vereceğim bunu. Çakmakla işimiz kalmadı büyük ihtimalle. Hemen koşalım gidelim. Hop zıpla zıpla yakala. E, kaybolursak diye bu arada e, komutlar, Nether'daki komutlar videoda olduğu için mutluyum. E, bu arada bu bugünkü ikinci videomuz. Şu an altın kaskımız takılı. Piglinler olduğu için bu arada Gast. Daha başlar başlamaz Gast. Lan ölmedi. Lan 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 lan. Dıdın dın dıdın dın dın dıdın dın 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 dın. Bak bende de alev topu vardı ha. En son. Atalar buraya önceden gelmiş. Lan gaz gözyaşı düşmedi mi ya? Neyse. Şu kuars bloklarını alalım. Servetli kazmamızla. Servet ve kırılmazlık var.
E, en son otuz level yapmayı bekliyorduk bu arada. Çünkü e, e, elmas kaskımız için. Sana emanet gün. otuz level yapıp e, ona da güzel bir koruma basmayı planlıyorduk. En son korumaydı. Değişmediyse hala korumadır. Şu altınları almayacağım ya. Gerek yok şu anlık. Burada üşümüş piglinlerimiz var. Zombi olmuş daha doğrusu. Bunları vurursak fena oluruz. Lan bir şey mi vurdu bana? Lan ne oluyor oğlum? Oyun hatayı bir şey verdi. Abi burada suya girdiğimi gösterdi. Aha şurada bir tane daha gaz var. Pişt birader. Birader dedim. Lan nereye? Ya. Nerede lan? Şöyle salladım. Oha. Lan oyun niye böyle oldu buraya gelince? Piglin dostlarımız nerede bu arada? Lan sizin normal haliniz yok mu oğlum burada? Hu, magma küpleri. İki biyomun arasında doğmuşuz. Bazalt ve orman biyomu. Tıtıdıdım. Ne bakıyorsun? İttiririm oğlum seni. Bak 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 bak. İzle izle izle. Düşmezsek yalnız. Böyle kenardan kenardan gidiyoruz da. Kule mule yok. Eyvah ya. Kanka git kanka git kanka git. İtebilir miyim? İttim. Lan gitti. Git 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 git. Git git ölmeden git. Ölmeden parçalanmadan git. Ya, parçalanmadan git be. Çocuk. Pişt, çocuk adam. Ha, düştüler. Yok düşmediler bunlar. İki tanesi düşmedi. İki tanesi düşmedi. Aa, lan. Eğilmekten çıkarsam kaçarım. Buradan. Piglin niye gö- göremiyorum bu arada? Kanka normal piglin yok mu ya? Alışveriş yapak. Hoglin gördüm ama. Piglin yok ama Hoglin var.
Hoglin şurada. Şunu kırmam lazım. Hoglinlerden kaçmak için bu önemli. Şu kovası ne işi var burada? Hoglinlerin bizi öldürmemesi için bunları e, tuta tuta gezeceğim. Ha, piglinler. Uuu. Alın bakalım çocuk adamlar. Alın, attım. Takas. Lan. Bunlara takas deyince. O direkt ellerine verebiliyorum. Tamam, tek tek veririz böyle. At bakalım. Ne vereceğim bana? Oo, alev topu. Aferin lan sana. Aferin. Bak diğerlerinden de alıyorum. Sıkıntı etmezsin. Ayıp olmazsa ben de yemek yiyeyim. Deri mi ya? Deri güzel. Bana dön. Bana, bana dönsene oğlum. Sen benim yüzüme bakmıyor musun? Ok severim. Şu en başta takas yaptığım şuydu sanırım. Fıçıt. O ne oğlum? Bir daha ver. Düzgün bir şey ver. Hu Alenopsiden. Aa! Arkadaşlar fena yaptık. Yanlışlıkla vurdum ama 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 yanlışlıkla oldu. Gelin lan. Ulan illa savaş çıkarıyorsunuz be. Bekleyin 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 bekleyin. E, bence konuşabiliriz hala. Hala konuşabiliriz, hala konuşabiliriz, hala konuşabiliriz, hala hala hala. E, ya hak. E, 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 e. Peşimden gelirler mi? Bence geliyorlar. Beyler konuşabiliriz. Konuşabiliriz. Konuşa... Lan birbirlerine vurdular. Ama siz birbirlerinize vurunca niye birbirinize saldırmıyorsunuz beyler? Beyler, beyler, beyler. Altın, altın diyorum. Bak altın diyorum. On. Kanka. Kanka konuşalım. Kanka konuşalım kanka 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 konuşalım. Bu ne? Bu ne oğlum? Aa, aa. Ne güzel şeyler verdin sen bana öyle. Aferin lan sana.
E, Piglinlerle takas yaparken aramızda bir tatsızlık yaşandı arkadaşlar. Yanlışlıkla vurdum onları. Sonra lafım geçmedi tabi. Ev, Hoglin. Hop hop hop. Kaçsana lan. Deli dana ya, deli dana ya. Deli dana ya, deli dana abim, deli dana. Orada bunlar kodumu oturtuyor. Hop, domuz eti. Hoglin'miş. Em, Piglin arkadaşlarım, sizi bir daha bulma ihtimalim var mı? Aa, portal burada bu arada. Portalın konumunu çekebilirim aslında. Aa, merhaba. Şey şey. Lan oraya niye atıyorsun? Lan at at bana at. Ben senin attığını nasıl göreceğim? Bir şey attı ama ne attı? Karataş. Ne yapacağım karataşla ki ben? Yani. Gerçi güzel blok. Korkuyorum ha. Bunlar bana bir daha saldırır mı acaba? Lan atma oraya. Alien obsidian. Alabildim mi? Alabilmişim. Gel gel. Gel gel. Sen de istiyorsun değil mi? Gel, aynı kişisin ama istiyorsun tabii. At bakalım çocuk adam. At bakalım. İtme lan arkadaşın. Bu da ağlayan obsidian. Oğlum bu ağlayan obsidyenci herhalde. Bakın iki tane şeyim kaldı. Ender Pearl atın artık. Ya o ne ya? Lan ruh kumunu ne yapayım? Ruh kumu her yerde var sizin biyomda. Bir tane daha var. İki tane daha var yani. Okçuyla yaptık mı acaba? Bununla yapmış olabiliriz. Ok. Kılıççıyla yaptık herhalde. Bak son. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. Düştüm. Ok. Ok ya ok. Bir şey deneyeceğim. İnş kızmazlar. Abi kızdılar. Baba kızdılar baba. Kaç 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 kaç. Kaç lan yavaş gel. Siz görmediniz ama o bana vurunca göreceksiniz. Ona vurmam gerektiğini. Kanka kankacım kankacım kankacım. Bak yandım. Lan oğlum bu ne? Lan target atıyorlar bana yemin ediyorum. Run.
Kaçabilir miyim ki? Ben yokum, ben yokum. Ulan. Oo, ölüyorduk. Büyük kayboldum. Onu da söylemem lazım ve oyun çok kasıyor. Bence buraya kadar gelmezler. Abi geliyorlar, manyak lan bunlar. Antipatik misiniz oğlum? Hiperaktifsiniz yemin ediyorum. Altı üstü ve altın kırdık. Görürse saldırır mı? Saldırırsa ben de saldırırım. Tam saldırmadı. Ama benim oraya geri gitmem lazım. Portal orada. Allah saldırırsanız öldürürüm. İşte sana dedim. Bekle bekle, seninle bir alışveriş yapalım biz. Bekle orada, hareket etme. Öyle mi? İki tane altın külçesi. Aha. Ne verdin? Ağlayan obsidyen. Şşt, gitme gitme. Önde de durma da vurmayayım yanlışlıkla. Vurursam, bir kere vurursam öldürürüm. Kuvars. E yani olabilir. İşte kuvars kırmaya izin var mı? Altın kırmaya yok ama. Kuvars kırmaya var herhalde iznimiz. Şimdi biraz daha kuvars lazım bize. Aa, burada da antik kalıntı bulduk lan. Şansa bak. Oğlum nereye gitsek artık antik kalıntı çıkıyor be. Lan! Korktum. Bir şey bize vurdu zannettim. Bakayım ne var. Atılan cisim koruması mük. Uf, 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 uf. İki tane balta. Ve benim sadece baltam yok bu arada. Obsidyen. Kartaşı bırak, şunu bırak, şunları bırak. Sen de artık işime yaramazsın. Obsidyen lazım her zaman. Yani burada ka- kapalı kalma ihtimalimiz de var. Abi şunlar çok iyi oldu be.
Şu keskinlik dört olanı kullanırız bu arada. Şöyle alayım da ben seni. O bayağı iyi. Baltam yoktu hiç. Çok iyi oldu. Şunları kıralım bari biraz. Aa, bu kadarmış. Bu videoda yirmi dakika olacak. Pazar günü, ay cumartesi günü olduğu için. Ya cumartesi benim boş günüm. Yani pazarda birkaç şey var. İşlerim var. Şuradaki gazı şuradan şöyle çekelim. Lan. Atsana lan. İ, i, oğlum. Buradayım burada. Atsana. Uy babalar gibi. Hop o da baba. Ben mi vurdum lan onu? Oha o o. Ne? Olamaz öyle bir şey ya. O havaya attım. O, onu mu vurdu abi? Yoksa patladı mı o kendi şeyiyle? Yorumlara bekliyorum. Hoppala cuppala. Hmm, karşıda. Koyamadım. Öyle bir taktik var bu arada. Ne yapıyor bu bazenleri diyorsanız. Zıplarken niye eline blok alıyor? Bunu Bed Wars oynayan çok kişi biliyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilen çok kişi vardır hatta. Enderman. Şurada gördüm. Vuramadım. Işınlanma vuracağım. Vurdum. Ee, sanırım beni istiyor. Ulan bu arada vurmuştum ha. Işınlanması. Lan yanından geçtim. Oğlum bak sana bir dalarsam öldürürüm. Enderman'i okla vurmaya çalışıyorum ya. Şuna bir dalayım da. İnşallah buraya ışınlanmaz. Ya arkama ya da köprüye. Ölür müyüm lan ben oraya atlasam? Ölebilirim ha. Riske atsam mı ki? Gel gel.
Aa, patladı. Neyse sıkıntı yok. Aa, görmedim. Uf. Öldük. Net öldük. Aa, çıktık lan. Ama yaşayamam ki. Aslında yukarı çıkabildik. Şu an normal dünyaya girdim için birden öyle oldu. Maalesef öldük arkadaşlar ama bence yani sıkıntı yok. Çünkü yani biz yeterince ganimet topladık zaten. Keep Rule Inventory de var. Game Inventory. Bu odunlardan yeterince e, toplarsam bu arada bunları şey yapabiliriz. Şunu da dikelim hatta. Ruh kumuna mı ruh toprağına mı ekiliyordu? Ruh kumuna ekiliyor olması lazım ama. Ruh toprağı yok gerçi sanırım. Var mı? Çarpık mantarı neye ekiyorduk? Ha, oradaki kızıl şeylerden almam lazım. Arkadaşlar bir dakika, ben gidip hemen alıp geleyim. Birkaç tane alıp geleyim. Ya da arkadaşlar bu videonun burada sonu olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.